Vallahi gol rekoru kırar mı yazmış Engin Bey. E, gol yeme rekorunu da kesin kıracak gibi demiş <laughs> buradan. Evet yani bu Trabzonspor'da Serkan Korkmaz'a selamlar buradan, kulakları çınlasın.
Ama yediğinin fazlasını atıyor.
Geçen sezon Trabzonspor için hep şunu diyordu. Öyle bir takım ki bak bana gol atarsan daha fazlasını atarım diyor adeta demişti Trabzonspor için. Yani Trabzonspor da çok gol yiyordu geçen seneki maçlarını hatırlayın ama bir o kadar da atıyordu.
Şimdi Jesus e, tamam yiyor ama hemen onun reaksiyonunu gösterebiliyor. Mesela Serdar ve Batshuayi iki uzunu aynı anda oyuna sokması zorluyor.
Evet.
Olmayabilirdi. dört dört de bitebilirdi ama bunu zorladı. Çünkü o an için okuduğunda, oyunu okuduğunda kafasındaki belir, belirlenen çarelerden, çözümlerden bir tanesi bu dedi, uyguladı. E işte hani kadro tercihleri eleştirildi, işte Serdar niye olmadı, niye oynatılmadı diye. E şimdi Avrupa'sı da var. Sonraki maçlar da var. Serdar sakatlıktan yeni çıkmış bir oyuncu aynı zamanda. Onu da belirtelim.
Evet.
E, ismi Jesus olduğu için ve hakikaten de sıra dışı bir hoca olduğu için hocanın bir bildiği vardır dedirtiyor kendine. Mesela ben şeyi de e, çok şaşırdım ama doğru buluyorum. E, Altay'a koşmalarına çok kızdı, çok sinirlendi. Dedi, niye koşuyorsunuz? Yani Altay'ın hatası mı o? Yani Altay'ı o penaltı yapmaya itekleyen adam ona koşuyor.
Penaltı dışında hatası yok.
Bu ne demek biliyor musun? Aslında o niyetle koşmuyor olabilir ama diyor ki yani bu işin vücut dili şudur. Hata yaptım, biz arkadaşlar olarak hatanı kapattık. E şimdi tribünler de yuvalamış zaten. E bu ona fatura kesmek demektir. Bilmeden yapıyorlar tabii, bilerek değil. Biz hiç bu taraftan bakmıyorduk. Aa ne güzel işte arkadaşlarına sahip çıkıyor falan ama işin psikolojik tarafını, işin bilinçaltını bizden daha iyi bilir tabii ki Jorge Jesus. O yüzden çok sinirlendi muhtemelen.
Evet.
Ben orada haklı veriyorum.
yirmi yıl, yirmi yıl olmuş İlhan Mansız formasından Fevzi'nin formasını çıkarmıştı.
O başka bir şey.
O çok güzel bir jest mesela.
Ama o çok kritik bir sıkıntı olmuştu orada.
O başka tabii canım, evet.
Tabii.
Oyuncu kendine çok fatura kesmişti onu teselli etmek için.
O başka bir şey. Yani Fevzi kendini parçalıyordu.
Okey, evet. O orada farklı.
Burada tabii ben statta değildim. Ee, şuna bakmak gerek. Bütün oyuncular santrayı geçti mi? Hani rakip takımda başlayıp hemen e, atak geliştirebilir orada. Ona dikkat etmek gerek. Galatasaray'da da benzer bir şey olduğunu.
Yok yok onunla ilgili değil.
Hı hı.
Üç oyuncu zaten gidiyor Altay'a.
Peki sen, sen de istersen bir yorumla Mehmet. Sonra izleyicilerimizin çok sorusu var.
Ben biraz burada yine ayrıntıya kalayım Melike. Hep Falcao'yu konuştuk. Benim adıma Galatasaray'ın son dönemdeki en başarısız transferi fiyat performans diyebilirim Diagne. Hala lafımın arkasındayım. Kötü bir oyuncu değil ama on üç milyon euroya alınmış en kötü forvet. Yani Guiza sanırım on on bir ki Guiza'yı bile daha savunabilirim. Neye bağlayacağım? seksen beşte oyuna giriyorsun.
doksan beşte adama koşmuyorsun, o topu atıyor uzun top. Hırvatistan maçında Rüştü'nün attığı top gibi atılır yani. Önün boş kalırsa atarsın o topu oraya. Şişirme dediğimiz eski tabirle. Zaten olayın gerçeği de ortaya çıktı. İlk on bir bekliyormuş kendisini.
Evet.
Yani kusura bakma Diagne de seni oynatmayıp oynattığı oyuncu Borini yani. Kariyer olarak senin çok gerinde olan bir oyuncu değil. Kaldı ki yerden oynadı Karagümrük. Borini orada çok daha iş yaptı. E, çünkü havaya kaldırsa zaten Borini'nin orada bir etkisi olmaz. Ben Diagne'nin çok yüksek öyle bir hava hakimiyeti olduğunu düşünmüyorum. Ee, biraz e, Karagümrük fazla bireysel ama Karagümrük zaten bu hep bir problemi, bireysel gol. Ee, ama Pirlo hani sallantı diyorduk, bir oyun olarak reaksiyon verdi. Güzel maç izledik.
Evet, keyifli.
Evet, haftanın en keyifli maçıydı.
Ee, bir de sonda Joao Pedro'yu yani bir eleştiri yapacaksak illa Jesus'a, Joao Pedro'yu da erken oyuna alıp daha erken e, Batshuayi'yi oyun atabilirdi. Sonuçta Batshuayi'nin bir önceki maçtan da zaten moral motivasyonu gayet e, yerinde. Onun dışı ama güzel maç oldu, onu söyleyebilirim.
Peki izleyicilerimiz neler düşünüyor, neler soruyorlar, biraz ona bakalım.
Melike, bir de izleyicilere gelmeden önce şunu da ekleyelim. Jesus e, işi hakikaten zor bir iş. Neden biliyor musunuz? Fenerbahçe futbol takımını yönetmek, kulübü yönetmekten daha zordur. Bu kadroyu yönetmek.
Tabii.
Kaç oyuncu var? Kaç tane, hani Ancelotti derdi ya, şunları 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 yapan ekiplerim var benim falan diye. Hoca sen ne iş yapıyorsun? Ego yönetiyorum derdi ya. E, Jesus'un şu an yaptığı o. Yani orayı yönetebilmek gerçekten kolay değil. O e, oyuncuların, özellikle kıdemli oyuncuların e, hırslarını yönetebilmek, oynama arzularını yönetebilmek, onlara o sabrı verebilmek çok kolay değil. Bunu iyi başarıyor şu an itibariyle.
Zayt dışında her oyuncu.
Zayt'ın da oynayamaması, oynamaması ile ilgili.
Biraz sözleşme olabilir.
Evet. Peki.
Yani Ersin'in yedek kaldığı periyot gibi oluyor bunlar kulüpler.
Hakan Bey yazmış. Hakan Gören. Jesus Slimani'ye otuza yakın gol attırmış. Valencia'ya herhalde otuz beşi bulur. Evet, Valencia kaç oldu şimdi ya?
on lig bir şey, bugün okudum haberi. <laughs> Ondan yoksa ezbere bildiğimden değil. <laughs> Ben de şaşırdım çünkü.
on gol iki asist.
Ben de ne ara on oldu deyip ne ara on oldu deyip
Adam dersine çalışmış geldi.
Ya bak şimdi
gollerini inceledim.
Soruyu sordurtan da Mehmet Özcan olabilir.
şimdi evet şöyle bir sorun da hatırladığım orta.
Ha, hakikaten bugün okudum haberi. <laughs>
Ya ben dokuz ile on arasında kalmıştım. Yani şimdi
Ne haberi şundan okudum bu arada. Haberi de çok güzel editör diliyle Galatasaray'dan bile çok gol attınca ne ara atmış on tane diye baktım ama penaltı da var aralarda.
şeye geleceğim.
Hatta bir dört beş penaltı olabilir.
Geçen sezon böyle hani kaçta bitirdi Umut Bozok? yirmi mi yaptı? yirmi gol mü atmıştı?
Çok yani kafa kafaya El Kabi ile ikisi kapışmıştı Hatay'la.
Çok değil yani. Kafa kafaya. Ya böyle hani on beş on altılarda yarışıyordu ligin sonlarına doğru oyuncular. Ya ligin sonlarına doğru on beş on altılar ve biz diyorduk ki niye bu kadar az gol atıldı?
Doğru.
Şu an daha başı. Ben onlarla ligin başındayız gibi geliyor.
Ama ben açık söyleyeyim biraz
on gol.
Ama daha çift haneli haftalara gelmedik. dokuzuncu haftayı geride bıraktık değil mi?
on kaç?
Geride bıraktık değil mi dokuzu?
Fenerbahçe Fener, Fenerbahçe
yirmi değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Yeni geldik daha.
Fenerbahçe bir de bay geçti bir haftayı.
Tam yirmi
Tabii.
sekiz maç.
golle Umut Bozok geçen sezon gol kralı olmuştu. Şu anda Enner Valencia'nın on golü var.
Kaç kaçı penaltı? Onu söyle.
Umut'un mu?
Hayır, Valencia'nın.
Hayır, Valencia'nın mı?
Bence onda onda beş penaltı olabilir.
Ama Umut'un yirmi golü şimdi Kasımpaşa formasıyla değil mi?
O, o çok önemli.
Kasımpaşa formasıyla küçümsemek değil Serdar.
Hayır, küçümsemiyorum.
Diagne de atıyor.
O kadro başka, büyük takımda olup da gol atamak başka.
Gol sayısının az olmasını hani şey e, açıklamak açısından söylüyor.
Hı hı.
E tabii geçen sene ama genel anlamda ligde işte hani şampiyon oldu Trabzonspor. E, işte kafa kafaya gidiyordu gol sayıları orada on dokuz, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Daha sağlam kadrolarda, daha farklı kadrolarda belki daha fazla atabilirdi.
Olabilir tabii. Şimdi de atacak gibi duruyor bu arada Umut Bozok'ta oynadıkça.
Çok iyi.
Ben milli takıma alınmadığında çok şaşırmıştım.
Evet evet.
Sonradan alındı.
Yani bana öyle geliyor ki çok gollü geçecek. Yani bu sezonun gol kralı kim olur bilmem ama <laughs> yani şöyle gol kralı ile ilgili de çok bir sayı söylemek istemiyorum ama ya yirmi beşi geçecek gibi geliyor bana.
Aynı yorumları e, Beşiktaş, Fenerbahçe, Adana Demirspor, Galatasaray maçları için de yaptık. <laughs> iki iki, üç
<laughs>
Evet.
iki biter diye.
Sıfır sıfır.
<laughs> Al birini vur ötekine yani ikisi de. Ama bunu geçen gün yine düşündüm Melike.
Evet yani böyle.
Yani son iki senede artık olabildiğince teknik adamların da herhalde özelliği hep karşı tarafı kitleme üzerine olduğu için anormal berabere bitmeye başladı maçlar. Ya Crespo'nun gol attığı da son sonda attı, o maçta berabere bitiyordu. Yine geçen seneki Beşiktaş-Fenerbahçe maçları berabere bitti.
Evet.
Hı hı.
Galatasaray'da Muhammed penaltı yazsa Vodafone'daki Beşiktaş maçı da berabere bitiyordu.
Ya berabere bitsin. Ama gol bitince çok kötü oluyor. <laughs> Yani düşünsene.
E ama bak golsüz de bitebilir.
Ya derbiye gitmişsin.
Ben
Belki de yılda
Hayır go
inanamadım.
izlediğin, statta izlediğin tek
doksan Melike
Ya Melike,
maç belki.
doksan beş senesiymiş.
ben ne maçlar gördüm. sıfır sıfır bitti ama ben böyle bir maç seyretmedim dediğim maçlar oldu.
E tabii o da var. Ama bu maç öyle de değil.
Pozisyon oluyor. Pozisyon da yoktu.
Ben şeye çok şaşırdım. doksan beş senesinden sonra ilk kez Beşiktaş'ın iç sahada olduğu Fenerbahçe maçı sıfır sıfır bitmiş. Haber okudum. İnanılmaz.
Kaç senesinden sonra?
doksan beş senesi inanılmaz. Yani sıfır sıfır çok Beşiktaş Fenerbahçe. Çünkü genelde şöyle oluyor Serdar abi. Fenerbahçe ile Galatasaray rekabetlerinde iş o kadar sağ dışına kaydığından sağ içinde bir şey göremiyoruz ki. Nispeten Beşiktaş Fenerbahçe, Galatasaray Beşiktaş maçları gollü geçiyor biraz.
Evet evet.
Ee, o Beşiktaş'la Galatasaray'la Fenerbahçe'nin daha hani e, bütün o olumsuz enerjilerini birbirlerine harcamaları, Beşiktaş maçlarında biraz daha futbol görüyorduk en azından.
Du. Bak e, Süper Lig'de bu sezon Fenerbahçe'nin istatistiklerini göndermiş bana editör arkadaşım Yusuf. Toplam şut yüz on sekiz. İsabetli şut elli. Gol beklentisi on yedi nokta kırk üç yazıyor. Kaçan net pozisyon on sekiz. Atılan gol yirmi beş.
Çok attı. Ama Kasımpaşa altı sanırım.
Evet.
O biraz denklem. Konya'ya gol atamadı.
E, Karagümrük beş.
Konya'ya atamadı. altı artı beş, on bir. yirmi, yirmi beş dedin değil mi Melike?
Konya Beşiktaş'ı atamadı.
Toplam yenen golü de bir bak kontrol edelim mi? Yenen golü.
E, yenen gol de fazla.
Evet.
Diğer, diğer beş maçta on gol atmış.
Ben de buradan bakabilirim aslında.
Ya da on dört, beş maç.
Yenen gol sayısı fazla.
E tabii Altay'ın iyi başladığını söyleyemeyiz. Bir de yedeği İrfan Can olunca geçen sezonu kötü geçirmiş. Altay oynamaya devam eder.
Evet, on gol de yemiş. Şu anda kim? Bak Trabzonspor'da on bir gol yemiş.